Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız? Nasıl gidiyor işler? Çalışanlara iyi çalışmalar, yatanlara iyi yatmalar, benim gibi video çekenlere de iyi videolar, kitap okuyanlara da iyi kitap okumalar. Sizlerle beraber şimdi gördüğünüz gibi kafa topu iki oynayacağız. dört beş maç atarız yani. Ne bileyim. Videoyu uzun yapmaya çalışacağım. Maça girip geliyorum. Girdik arkadaşlar, sizlerle şöyle adama maç atalım. Bak şöyle bir golümüz. Şöyle ikinci golümüz. Şöyle üçüncü alevli. Nasıl oldu? Kalenin içinden geçti. Hadi bir şans vereyim bir gol. Arkadaşlar gördüğünüz gibi rakip bekleniyor diyor. Gördünüz mü? Rakibi bekleyip geliyor. Geldik arkadaşlar da ben biraz geç açtım. O yüzden şöyle bir gol yedim. Biraz büyüyelim mi arkadaşlar? Geliştim. sekiz. Şöyle arkadaşlar dokuzuncu golümüz. on birinci golümüz. on ikinci golümüz de geldi. Ona bir şans vermek istedim. üç. Bir daha şans vermek istedim. on üçüncü golümüz. Şöyle gördüğünüz gibi. Ben arkadaşlar güzel oynuyor muyum? Yorumlara yazarsınız artık yani. Ben bilmiyorum ha. sekizinci sıraya geldik. otuz üç bin liramız var. on altı tane de zümrütümüz var.
Maça girip tekrardan geliyoruz arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi karşımızdaki adam biraz güçlüye benziyor. Ben ters tarafta oldum. <laughs> Bir golümüzü attık. İkinci golümüzü attık. Bunu kurtaramazdım zaten. Hayır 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 hayır. Basamadım arkadaşlar ya. Şöyle. Atamadık. beş beş oldu, hayır. altı beş olsun hadi. Ama ben altı yapayım. Allah. Onu tutmuştum arkadaşlar ya. Bence bu oyunda bir sıkıntı var. Daha otuz saniye var. Adam yedi oldu. Hayır ya. İki gol atamam ki ben buna ya. sekiz oldu arkadaş. Arkadaşlar da altı saniye var. Ben buna, oho, ben çıkıyorum. Ya vallahi arkadaşlar lütfen abone olun ya. Abone olun da güçlenelim. Vallahi abone olmazsanız bakın böyle yeniliyoruz işte. Bir de YouTube kanalımıza bakalım mı? Hadi gelin bakalım. Şuradan yazalım. Bir dakika. Heh. Hemen buradan kanalımıza girelim. Buradan bir tane daha video yükleyeceğim arkadaşlar.
Nasıl yükleyecektik ki? İki like'ımız olmuş arkadaşlar. Arkadaşlar video nasıl yükleniyordu? Videoları yönet diyelim. Kısa videolar diyelim. Eh. Abime soralım bir de arkadaşlar. Yükleyip geri geliyorum. Arkadaşlar şimdi kapatıyorum. Bay bay.